Kimileri onlar için eski bir halkın kalıntısıydı dedi. Kimileri Selçukluların kurduğu bir örgüttü dedi. Kimileri Osmanlıydı, kimileri eşkıyaydı dedi. Kendilerine sorarsan bu dağların hakimi kim? Emmi, yiğit diye kime derler? Sözünde durana. İnsan bu dünyaya niçin gelir? Ölmek için. Şeytana inanır mısın? Yardımcımızdır derler törelerinde. İşte arkalarında kimi zaman özendirici, kimi zaman ürpertici bir sürü söylence bırakan Kuvayi Milliyeci, beratlı, madalyalı bu adamları gelin bir de türkülerden dinleyelim.